Abi bir takım
Eleştirmiş.
Bak,
geldi. O da hangarların olduğu yere indiler galiba şuraya. Yanlış görmediysem.
ben görmedim hiç kimseyi. Sergen'e sormamışlar mı? Hocam sen bu takıma gelmeden önce bilmiyor muydun bu durumu?
Ya boş muhabbetler işte.
Yani
Bak boş ya hakikaten.
aslında bazen hani açıklanacak bir şey olmayabilir yani. Hani o zaman da
İyi oynadılar de bizden iyiler de bitir toplantıyı.
evet, o zaman da aynen öyle bir şey deyip yani iyi tebrik ediyorum.
Konuşulacak çok şey var bilmem ne de.
Ve karşındaki takıma da haksızlık, hakaret ediyorsun.
Bak dün adamlar bizi adamlar nereye atlamıştı? Atmadı ya.
Bakıyorum. Aha
Aha.
Aha Huzi birini indirdi.
Murat abi aldı.
Bir tanesi nak şurada.
Ben Huzi'ye gidiyorum. Huzi'ye gidiyorum ben.
Koştum.
8 nerede?
Ben de. Alayım seni de.
Vallahi iyi olur. Daha çabuk gideriz.
Oha Murat abi nereye gitti?
Abi adamlara geldim işte. Bunlar bota benziyor sanki ya.
Kanka bagaja atsana bir tanesini.
Abi en son bot dediğinde sıkıntılıydı.
Attım attım. Yanak dayanağını da atıyorum.
Eyvallah.
Siz basın yukarı direkt. Murat abi yanına git.
Aha birini daha vurdu.
Nereye gitmiş? Nereden oraya ben?
Bot değil bunlar ya.
Bot değil onlar ya.
Vallahi
Yok değil değil değil.
Buralardan gidiyorum valla bırak.
Git git. Z'le burada. Sağlı git bence.
Burada duruyorum. Gitti Huzi. Tamam geldik. Çıktı.
Mavinin altında bir tanesi. Bir tanesi de buradaymış. Geldi. Gelecek gelecek. Bak şuradan gelecek.
Canı bir.
Abi tam zamanında.
Bir tane atladı karşıdan.
Burak, nakım senin altındaydı şurada.
Efendim abi.
Almaya gelirse oraya gelecek yani.
Şurada sarıda.
Tamam.
Geldi oraya.
Tutmayayım seni, biraz geri çıkıyorum.
Şurada nak.
Orada bir tane vardı zaten.
Adam şurada. Geliyor şurada.
Ha başka takım gelmiş. Başka takım gelmiş. Sola geçti. Turuncuya geçti. Gürkan. Geri çıktım.
Şu binada.
Sarıda var bir tane nak. Onu kaldırıyor arkadaşı.
Sağım orada.
Bak bu taraftan oynayabilirler. Dikkat edin.
Şurada adam mı gördüm?
Maviden.
Ha geliyor geliyor burada.
Ah, siktir.
Bunlar başka.
Nak. Şurada nak.
Burada da var bir tane. Şurada. Duvar dibi. Arkam geldi.
Bakıyorum.
Arkam. Çatı. Abi
Öldü.
helalsin.
Burada da adam var ki.
Direkt mi öldü?
Evet direkt. Biri markımda köşede turuncu şey mavi.
Sarı vardı.
4 numara. Köşeden bakıyordu tam burada.
Evet gördüm onu ben de.
Burada.
Sarı mı?
Hı. Canım yok. Safe'im. Safe'im.
Bombayı attığım yer adam var.
Evet.
Biri burada markımda. Yukarıda duvarın üstünde canı bas. Kit dönüyor. Dikkat edin sizi görebilir yukarıda çünkü.
Nerede abi?
Biraz geri gideceğim ya.
Tam markımda atıyorum.
Arkın neresi senin? Mavi mi? Yok.
Duvarda var. Evet orada merdivenin üstünde bekliyor. Can döndü.
Uzi gitme Uzi.
Gitmiyorum gitmiyorum.
Canını doldurdu haberiniz
Şeydeyim. Kırıktayım.
Uzaksın bize.
olsun.
Benim bir tane daha orada şeyim vardı. Gelmedi o.
Benimki de gelmedi. Rezlediler. Ne yaptı çocuk?
Taşımasın 4 numara.
Gördüm. Nak şurada.
Helal abi.
Tam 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 mavide.
Abi nereye?
Mavi mavi. Mavide nak var.
Gördüm. Burada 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 burada.
Ben geldim.
Ben şu arkadan oynasam mı ya?
Gitti.
Tamam yukarıda.
Kask var burada. Temiz.
Wipe değil mi?
Derken
Tamir kiti var mı?
Altta mı?
başka var mı? Kask altta işaretledim.
Altta mı var?
Hı hı. Ne var bunda? Bus. Şu busları ben alayım.
Tamir kiti bulursanız bana da söyleyin.
Orada da var.
Bende de 3 yelek var.
Daha verebilirim.
Üst katta mı? Araba geliyor.
Araba
Sağdan araba geliyor.
Geldi.
Gider o. Uğramaz buraya bence.
Geliyor.
geliyor.
Burada. Takla atacak. Arabadan indiler.
Gitti mi? Duruyor mu?
İndiler arabadan. Yok. Dur oradalar.
Yok.
Sağa açıldım biraz.
Şuraya açıldı. O da açıldı. Bak şu tepenin arkasında bir tanesi.
Koşuyor. Aşağı indi bir tane.
Tam şurada.
Önümde önümde bir tanesi çok yakın.
Bir tane sarıya indi.
Bir tanesi önümde çok yakın.
Tam mavide bak şurada. Bomban yok mu?
Bomba var.
Ben çıkartacağım onu bir dakika.
Tam bir tanesi aşağıda hangara koşuyordu. Ona gidiyorum.
İki kişiydiler galiba zaten.
Önüm.
Oh son anda.
Yok yok.
Bakıyorum.
Kimse yok. Kimse yok.
Gitti mi?
Burayı da aldım. Bir tane hangar kaldı. Bir hangar kaldı.
Gelin benimle.
Şurada mı? Şu an gel. Aa gördüm.
Evet onda.
Şurada. Bir hit attım.
KNT'si var, dikkat edin.
Ben soldan oynuyorum size göstereyim.
Göremiyorum hala.
Nerede?
Göremiyorum. İçeride olabilir.
Gördüm duvar dibinde. Dışarıda. Yanlış görmediysem eğer.
Bir dakika flash atıyorum.
Yanlış da olabilir bilmiyorum.
Doğru doğru.
Aynen doğru görmüş.
Geçmiş.
Helal. Helal takım.
Hemen <laughs> hemen gidelim abi. Bomba varsa bomba çekeceğim.
Al al. Dipçik aldım sadece ben.
Yok, yukarıdakine bakacağım ya.
Yeni uç attım.
Bunlarda hiçbir şey yokmuş bu arada. Doğru.
Alan vurmaya başladı. Aşama 3, 2, 1.
Evet.
Arabaya mı gidelim?
Evet evet. Biri arabayı alsın gelsin ya.
Araba çekmemiz lazım buradan.
Açıktayım öleceğim şimdi. Adamları gördüm. Şurada koşuyorlar. Buraya doğru. Şurada. Şurada, şuradalar.
Sağdan biraz açılıp baksam mı?
İşaretledim.
Şurada adam var.
Evet orada da var. Aynı takım olabilir onlar.
Tam şu tepenin arkasında mavinin. Ha bak şurada. Yedi galiba biraz.
Araba geldi.
Nereye?
Gidiyor. Bize doğru geliyordu da.
Bize. Yok gelmedi.
Gittiler.
Kaçtı gitti.
Şu an yukarıdan bakıyorum, bize yakın kimse yok.
Adamlar var işaretimde. İşaretimde adamlar var Ali yakında. Eyvah ben çok kötü kaldım, geri gidiyorum.
Paraşüt.
Paraşüt geldi arkadan.
Benim
Gürkan Gürkan.
şurada bir attım.
Arkasına girdi.
Nak bir tanesi.
Bir tane mavinin arkasında var. Geçti. Şunun arkasına geçti.
Adamlar düştü.
Bir tane şurada var.
O da nak oldu galiba mavideki ağacın arkasında.
Niye
Kaskım
Arabayı sıkamıyor değil
göremiyorum?
gitti.
mi? Yok.
Kaskım gitti.
İçeride vardı kask.
Tamam alacağım.
Ben niye göremiyorum bunu ya?
Bir şurada. O alakasız biri vurdu.
Kimnak?
Kaldırsana. Ben safe'teyim.
O ne be?
Arabayla ne yapacağız?
Kaskı bulamadım ya.
İçeride vardı da. Neredeydi tam hatırlamıyorum. Hangarın içinde.
Çok kötü vuruyor. Bakma Huzi.
Aracımız var mı bizim?
Göremiyorum adamı.
Sen ne şerefsiz bir şeysin ya.
Bir şey değil mi? Gelin şu sağdan oynayalım.
Gel yanıma.
Beni izleyin. Oradan çıkamayız.
Abi 29 saniye.
Oradan çıkamayız çünkü çok kalabalık. Ne diyorsunuz?
Arabayla mı?
Yürüyerek yürüyerek, arabaya gerek yok.
Ben arabayı getireyim mi?
Yo yo kanka gel yürüyerek gidelim. Bak bir tanesi şurada adam.
Orası açık ondan. Ben arabayla geleceğim.
Biri markımda.
Sen git Buzi.
Şurada adam gördüm.
Arabayla git.
Kalkan varsa alın bak, orada kalkan varsa alın içeride.
Şuraya geldi. Sarıda.
Nako. Helal. Bir daha var burada bak. Tam burada.
Helal.
Gel temiz. Gel gel temiz.
Helalsiniz be. Direkt öldü değil mi?
Evet evet gel. Arkaya bakıyorum.
Yelek lazım bana.
Şeyler gelecek. Şu yukarıda turuncudakiler var ya.
Solumuz gelecek. Evet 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 evet.
Yelek var mı?
Onlar çok sıkıntı adamlardı.
Ben bakacağım oraya. Vurdum. Bir hit şurada.
Abi alan dışı burası. Buraya geçelim. Ev görüyor ki burayı da. Alt evimiz görüyor.
Kalkanınız var mı?
Benim olduğum yer iyi.
Adam şurada. 7-1.
Alan çok açık ya.
Aşağısı dolu mu?
Evet evet. Kayanın orada. Helal sana be.
Bak.
Helal be be.
Düşmeyin. Burası dolu.
Kask uçtu onun. O kim lan? Oğlum sen beni nereden görüyorsun da vuruyorsun ya?
Aşağıya C4'le gideyim mi aşağı gideyim? Dinliyorsunuz mu beni?
Akladım bir daha.
Alo.
İkinci nakı da alacağım inşallah.
Duymuyorsunuz herhalde beni. Alo.
Efendim kanka efendim.
C4'le aşağı gideyim mi eve?
Yo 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 hiç gerek yok.
Nereyi?
Ben sarıya düşürdüm. Sarıya düşürdüm.
Sarıyı mı? Sarıyı düşürdün sen. Abi yeşiller sıkıntı. Turuncular.
Arabaya gidip çıkalım buradan. 10
Aa sen
Burası
saniyemiz var.
düştü mü?
hala dolu.
Abi ben görmedim ya. Gürkan'ı oynuyoruz tamam mı? Canını bas. Basamayacaksın. Ben gidiyorum.
Gidemem. Çantam var. Arabaya koydum.
Araba burası dolu.
Senin Amayla
Burası dolu. Sarı dolu.
Aşağı değil. Yanıyorsun Nimerko.
Alan burası.
Evet evet temizledim.
yukarıdakiler ne oldu?
İndiler aşağıya.
Drop da almışlar.
3 sumon daha var.
Aa nakladım lan adamı.
Neresi düştü?
Şurası.
Asist geldi bana iki tane.
Buradan bir yerden sıkıyor. Şurada.
Yapma be. Smoke bitmiş. Bana smoke lazım. Murat abi var mı smoke? O da düştü.
Ananı sikeyim ya.
Ah be. Gene sik gibi yerde kaldık.
Abi iki takım da bize döndü gene.
He abi bize sıkıyorlar. Ben anlamıyorum ya bu işi.
Al, ha ben çıkamam ki yukarıya.
Yok yok gelemezsin sen oynayacaksın oyunu.
Yo yo gelme sen bize. Sen bize oyunu gelmeyeceksin.
Oynayacaksın oyunu. Ben loot getirdim sana biraz da.
<laughs>
Smoke falan vardı.
Ananı.
Ne?
Paraşüt var.
Aha adam var.
Helal oğlum.
Koş koş koş.
Ne oldu?
Yattın mı?
Neredeyim?
Yat.
Yat yere yat yat yere.
Yat.
Boost.
Tamam adam.
Abi bunlar çok sıkıntı. Alanda çok sıkıntı. 3 3'e 1.
Bir mi çeker?
Az ortaya atla. Hepsini kenara at.
Aha adam direkt şey yaptı.
Boost bas varsa kanki. Helal oğlum ha.
Helal.
Hadi be. İyiydi iyiydi.
Adamların ilk attığı bomba da şeydi ama. Direkt Gürkan'ın üstüne attılar.
Evet. Bu YouTube'luk olur bence ya. Ne diyorsunuz?
Güzel maçtı.
Bence de güzel maçtı. Bakalım.
Bence alacaktım arabayı.
Arabaya C4 yapışmıyor herhalde artık.
Benim yoktu ondan.
Murat duymadım ben seni valla. Kanka.
Yo bir şey demedim ya.
Bakalım vallahi güzel kill var.
Vallahi hiç duymadım düştüğünü.
Zaman bitti zaten.
5, 10, 16, 17. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videoya beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
The revolution will be live.